Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon dört açılmıyor çözümünü nasıl göstereceğim. Arkadaşlar oyunu girdiğinizde ve oyunu böyle atıyor direkt. Zaten gerçekten sizde atabilir. İlk önce yapmanız gereken şu: ayarları, Windows, ayarlar, uygulamalar, yüklü olan uygulamalara giriyoruz arkadaşlar. Buraya Forza Horizon dördü bulup gelişmiş seçenekler deyip onar sıfırla diye yapacağız. Eğer sizde bunun ikisi olmuyorsa tek yapmanız gereken arkadaşlar şöyle Xbox'ımızı girip Steam'de alanlar arkadaşlar oyunun dosyalarını doğrulasınlar. Eğer de oyunun dosyalarını doğrulamıyorsunuz arkadaşlar, ikinci adım daha geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Bakın yönet dediğiniz zaman dosyaları güncelleştir diyeceksiniz. Eğer yoksa güncelleştirme yapmayacaksınız. Öyle diyeyim sizlere. İkincisi arkadaşlar şu var ki biliyorsunuz ekran kartınızın güncel olup olmadığını denetleyiniz arkadaşlar. Yanlış açtım bu arada. GeForce Express'imizi girip Nvidia ekran kartınız güncel olup olmadığını nereden anlayacaksınız? Sürücüler dediğiniz anda burada zaten arkadaşlar güncel işlemleri kontrol ettiğiniz zaman ediliyor. Eğer sizde bir bildirim gelmezse, yani burada bazen geliyor ya Nvidia sürücü güncelleştiriyor, işte onu deneyiniz. Eğer arkadaşlar açılmıyorsa tekrardan şunu yapmanız lazım ki oyunun da arkadaşlar sistem gereksinimleri uyumlu olduğunu kontrol edin. Veya arkadaşlar oyun tam diyelim ki açıldı. Diyelim şöyle göstereyim sizlere. Oyun tam diyelim açıldı arkadaşlar. Şimdi oyun açıldıysa arkadaşlar yapmanız gereken şu. Diyelim böyle geldiniz. Sonrasında arkadaşlar oyun böyle açıldığı anda şöyle göstereyim sizlere. Mesela diyelim oyuna girdiniz. Eğer böyle gelip atacaksa bakın şöyle şöyle gelsin bir sene ara sahne. Bakın böyle direkt böyle atarsa arkadaşlar o da hatayı tespit edersiniz tabii ki de. Eğer arkadaşlar şurayı bu bilgisayarı sağ tıklayıp yönet kısmına pardon yönet kısmına girersek aygıt yöneticisi, görüntü bağdaştırıcısı, hangisi varsa siz görüntü bağdaştırıcısı buraya tıklıyorsunuz. Görüntü bağdaştırıcı sürücü, güncelleştir, sürücü otomatik at. Eğer burada direkt yapacaktır. Yoksa da Windows Update'ten veya güncel işlemleri denetleyebilirsiniz. Eğer sizde arkadaşlar bir güncelleme geldiyse ya da açmıyorsa Windows Update'ten girip buradan eğer diyelim ki güncel işlemi denetleniyor. Şu an eğer sizde güncelleştirme varsa arkadaşlar bir süre, eğer burada da gelişmiş özellikler seçeneklerde isteğe bağlı güncelleştirmeleri de bulup yapabilirsiniz. Yaptığınız anda arkadaşlar oyununuz sorunsuz çalışıyor. Evet arkadaşlar. Eğer bir tane daha bir hatanız varsa bana söylersiniz. Ben de sizlere şey yaparım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın, bay bay.